Ya başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ ol. O elindeki ne?
Esra Hanım rica etti de kapının kilidini değiştirdik.
Sepet.
Bayram Efendi. Şey unutmuşsun bunu.
Ha ya teşekkür ederim Esra Hanım. Vallahi iyi oldu. Her yerde bunu arayacaktım. İyi günler size.
Hayırdır? Daha yeni değiştirmiştik kilidi.
Güvenliğim tehdit altında. Eve birinin girdiğinden şüpheleniyorum da.
Nasıl? Hırsız mı girdi eve?
Hı hı.
Ne almış peki?
Vallahi çok enteresan bir hırsızmış. Hiç ama hiçbir şey çalmamış. Bayağı da bonkör. Çok sanatsal bir şey bırakmış. Bir Yunan heykeli.
Eskiden kalmadır o.
Hı.
Yani eski kiracıdan falan.
Ya. Ama öyle olsa ben fark ederdim ya. Bayağı görünmeyecek gibi bir şey değil çünkü.
Bu ara dikkatin başka yerde olduğu için belki gözünün önündekini de görmemişsindir.
Ne diyorsun buna? Normal mi şimdi? Tamam biliyorum senin arkadaşın, kardeşin falan tamam ama yani gördüğün gibi uydurmuyorum. Han hiç normal bir insan değil. Bence eve giren de oydu.
Ya Esra yapma Allah aşkına. Ömrüm geçti bu adamla benim. Böyle eve girmek falan olacak şeyler değil bunlar.
Tamam. Tamam diyelim ki eve o girmedi ama yani bu video normal mi?
Bu... Yani anlatmış işte sana ne olduğunu. Sen de tanıdın artık ablasını biliyorsun.
Peki bana bakışları? Ya bana öldürecek gibi bakıyor diyorum sana. Yani o söyledikleri falan.
Ya Esra sen tedirgin olmuşsun anlıyorum ama... belki başka bir şey üzdü seni. Daraldın. Hani olur ya bazen.
Ha ben kendi sorunlarımı çözemedim. O yüzden şimdi buna sarıyorum öyle mi? Han'a sarıyorum yani. Bu mu? Ha? Ben paranoyak değilim Esat. Ben paranoyak değilim ya. Bana neden kimse inanmıyor artık ya?
Esra senin sinirlerin bozulmuş. Ben kalkayım, gerilmeyelim daha fazla. Sen de uyu, dinlen, iyi gelir belki.
Ha ne uyuması ya, ne uyuması? Ben korkuyorum. Ben uyuyamam. Niye ben kimseye anlatamıyorum derdim ya? Neden olmuyor? Delirmekten korkuyorum ya ve bence o da bunu istiyor. Benim delirmemi istiyor. Gitmesem bugün. Burada kalsam olur mu çünkü ben bayağı korkuyorum.